Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydınlar olsun. Allah'ın selamı, bereketi hepinizin evine olsun arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Umarım Allah'tan hepiniz iyisinizdir, mutlusunuzdur ve huzurlusunuzdur. YouTube arkadaşlarım, artık biz bir aile olduk. Sizlerle sohbet ediyorum. Sizler beni izliyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bugün ben köfteli patates yapacağım. Fırında patatesi çiğden koyacağım. Köfteyi de kızartıp içerisine alacağım. Sosunu da kavuracağım. Çiğden koymayacağım. O tarifimize geçelim arkadaşlar. Şöyle 1 kilo kıyma var. 2 adet yumurta. 1 su bardağı galeta unu. Tuz, karabiber, kırmızı biber, kekik. Baharatlardan. Bir maydanozun yarısı. Şöyle 2 adet soğan, 4 diş de sarımsak. Bunları da rendeleyeyim. Şöyle 1,5 kilo da patates. Sarımsakları rendenin ufak gözüyle rendeleyeceğim. Soğanları da büyük gözüyle. Ufak gözüyle yapmamın sebebi sarımsakları, hani sarımsak sert olduğu için yumuşak pişmez. Sarımsakları rendeledim. Şimdi sıra geldi soğanlara. 2 adet de soğan. Soğanla da rendeledim. Suyunu hiç süzmüyorum. Suyunu da buraya ilave yaptım. Bunları ben güzelce yoğuracağım. Özleşecek. Kıyması, yumurtası, baharatları, soğan, sarımsak birbirleriyle özleştireceğim arkadaşlar. Kuru köfte gibi aynı yapacağım. Ama bunları yuvarlak, misket gibi, az misketten büyük yuvarlayıp kızartıp öyle yemeğimi yapacağım.
Fırın yemekleri her zaman için güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle elinizin tabanıyla özleştirin. Top top yaptığımız zaman, kızarttığımız zaman çatlama falan açılma olmasın. Kimyon katmadım. Karabiber çok yakışıyor böyle köftelere. Köfte tamam oldu. Bu burada dinlensin. Bir şuraları toplayayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaşığın ucunda tereyağı aldım tavanın içerisine. Altını yaktım. Köfteleri şöyle az canlı. Bir cevizden az küçük yuvarlayacağım. Onu da tavada yağ erisin, içerisine alacağım. Çünkü köfteleri bir kızartacağım. Şöyle yağ erisin. Elimizi suya batırıyoruz yapışmaması için. Şöyle bakın. Bir küçük ceviz büyüklüğünde yapacağım. Tavanın içerisine alacağım. Çünkü köfteleri kızartmamın sebebi patatesle pişeceği için fırında çiğden koyduğun zaman köftelerin içi sulanıyor. Güzel bir görüntü vermiyor. Onun için onları önceden yağda bir soteleyeceğim. Az bir kızardana yakın alacağım içerisine. Patatesleri de soydum, yıkadım. Tekrar şimdi doğrayacağım. Bir daha yıkayacağım. İki defa da olur herhalde. 2 tava veya 3 tava, bakalım kaç tava çıkacak.
Sıvı yağ koymadım. Çünkü kıyma da yağlı olduğu için suyu böyle pek güzel görükmüyor. Onun için tereyağı hem lezzetli yapar. Köfteler kızarıyor. Patates de şöyle arkadaşlar. Küp küp doğrayacağım. Köfteler burada kızarıyor. Bakın arkadaşlar, bir çay bardağı sıvı yağ septim. Az kekik. 2 baharat kaşığı pul biber. Bir baharat kaşığı da tuz. Bunları harmanlayacağım. Kızartmayacaktım ya patatesleri. Yağda kızartmayacağım. Bunu fırına vereceğim. Fırında biraz kızarsın. Öyle malzemeyi şey yapacağım. Karıştıracağım içine. Köfteler de burada kızarıyor. Patatesleri fırında kızartacağım. Yağda değil.
Köfteler de kızardı. Şöyle borcamın içerisine alayım. Tekrar o bir köfteyi kızartayım. Altını kıstım. Yanmasın yağ. Çünkü patatesi de yağda kızarttığım zaman çok çekiyor. Ama fırında şimdi kızarırsa, bunların ikisini birleştirirsem, suyunu da verirsem o zaman güzel olur. Şunu da aynı şekilde yapayım. Tavanın altı kısık, yanmaz zaten. Ceviz büyüklüğünde. Böyle daha çok lezzetli oluyor fırın yemekleri. Bu köfteler de oldu. Bunları da alayım. Şimdi bunun yağında ben salçasını da sosunu da burada yapacağım. Tereyağlı. Salçayı iyice kavurmam lazım. Çiğ kokmasın. Şöyle bir kaşık salça. Onu da burada eriteyim. Bunda daha lezzetli olur arkadaşlar. Baharat katmayacağım. Sadece salçayı suyla açacağım. Baharatı yeter. Tuz da koymayacağım. Çünkü köftede de var tuz, patateste de var. Sadece salçayı kavurmamın sebebi çiğ kokmasın. Salça da kavruldu. Şimdi 2 su bardağı, 2,5 su bardağı suyu da aldım içerisine.
Bir su bardağı daha koyayım suyu. 4 su bardağı da su koydum. Çünkü bunların hepsini birleştireceğim için. Bu da kaynasın. Patatesleri çıkardım fırından. Patatesler kızarmış. Şöyle köftesini de aldım içerisine. Patatesiyle harmanlayayım. Şöyle 2 adet de kapya biber. Onu da her tarafına gelecek şekilde ilave yaptım. Kaynattığım domatesli sosu da üzerine aldım. Tekrar fırına veriyorum. Fırında 10-15 dakika kaldığı zaman yeterli. Fırında yemeğim pişiyor. Bakın. Çok da güzel kaynıyor. 5-10 dakika daha kaynasın yeterli. Yemeğim pişti. Bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle servisimi de yapayım. Bir kenarıyla. Siz de deneyin arkadaşlar. Köfteli patates yemeği bugün de kızarttım. Ayrı ayrı fırınladım. Kanalımda kalın arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın.